Ya ben hak bir şey söylediğim zaman kendi camiamdan hocaların bazılarını yanımda bulamıyorum. Yanımda bulamıyorum. E, hal böyleyse daha ne yapacağız? Adam çıkmış kefen terlik diyor. Biz de lanet okuyoruz kendisine. E peki İsmail Ağa'nın en büyük hocası çıkıp bunu dediği zaman cübbeli saçı şerifin suyuyla Karun gibi sattı da Karun gibi parayı yığdı diye kürsüden derse ben el alemin solcu gazetecisine ne diyeyim? El alemin solcu gazetecisine ne diyeyim? Onun için yani hakkı takip eden efendim yalnız kalıyor, batılı takip eden sanki yetmemiş gibi Sözcüsü, Halk T V'si, Cumhuriyeti, Oda T V'si yetmemiş gibi bir de bir zurnaya biz, şeyde bizden. Tambura bir namede bizden ilave. E onun için yani biz hakkı bakacağız ya, kim hak? Kim sünnet? Kim ehli sünnet? Ne yanlış var burada? Evet, deli misiniz hepsi? Allah akıl verse. Ama maalesef o duruma o kadar da düşmedim ama yalnız kalıyorum. Ama bir uydurmanın peşine elli kişiyi takarsın yani. Batılın peşine elli kişiyi takarsın. Değil mi? Tüh! Bir masumcular çıktı. Biz kendi içimizden de olsa yanlış olanı teşhir ediyor muyuz? Ediyoruz. Çünkü Efendi Hazretleri uzaklaştırmış. Ben Efendi uzaklaştırdı adamı ilan etmesem olur mu? Millet çoluk çocuğunu verecek. Ondan sonra bana ne hücumlar ne hücumlar. Hiç onlar hakkında bile ilk konuşan kim oldu yine? İlk uyaran kim oldu? Yine ben oldum. Ondan sonra başıma neler geldi? Ne kadar sövdüler bana. Sarıklı cübbeli adamlar. Adı da İsmail Ağa koymuşlar kendilerini. Bütün videolarla ıı, e ne yapayım? Efendi Hazretleri uyardı burada. Burada bir itikat bozukluğu var, vahdeti vücut şeyi var, bir sıkıntı var. Bunlar zarar verecek buyurdu. Ben şimdi bunu gizleyemem. E, verdilerdi, bana çok zarar verdiler. Ama ne yapabilirim? Ne yapabiliriz? Ama maalesef adamlar peşlerine elli kişi, yüz kişi buluyor. Ben yanıma iki kişi bulamıyorum bir hizmette. En garibi benim, en güçlü beni zannediyorlar. Bir inceleseler hiçbir şey çıkmayacak benim. Bomboş bir adam. Evet, lakin adamlar tabii maddi manevi uuu, istismar. İstismar mı arıyorsun? Hiç olmayan adam arıyorsan cübbeliyi gösterirsin. İstismar. Ben sana göstereyim, gel istediğin kadar istismar. Ama ve lakin şimdi biz itikadımızı, dinimizi korumak dönemindeyiz. Birbirimize uğraşmak döneminde değiliz. Ama itikat bozukluğu olursa buna müsamaha gösteremeyiz. Çünkü itikat işi başka işe benzemez. Şalvarlı da olsa, cübbeli de olsa itikat bozukluğu varsa o zaman onun e, zararından milleti, Müslümanları ne yapmamız lazım? Korumamız, kurtarmamız lazım. Bizim millet her sarıklı cübbeli gördüğüne İsmail Ağa zannediyor.
Her sarıklı cübbeli gördüğüne ulema evliya zannediyor. Hepsini Mahmud Efendi adamı zannediyor. E şimdi böyle olmaz. Burada her sınıf insan giriyor, yanlış işler yapıyor. Niye? Bu cemaati lekelemek için. Bunlara da uyanık olmamız lazım. Bunlara da yol vermememiz lazım.